değişik malzemelerle işte trak olsun, karsikler olsun, atlar olsun. Ne bunlarla yeter ki işte arızayı bulup da yerine kadar gidebilelim. Bugün hava çok iyi. 20 25'lerde ama 35'leri de gördüğümüz oldu yani. Hele bu saatlerde değil. Geç saatlerde de çalışma durumumuz oluyor. Aslında bir hattımız tutmuyordu. Vatandaş enerjiyi verebilmek için elimizden gelen gayreti gösterdik. Ancak belli bir noktaya kadar atlarla gelebildik. Sonra yürümek zorunda kaldık. Ee, gördüğünüz gibi izale turumuz düşmüştü burada pimden çıkmış. Onu zor şartlarda da olsa yapabildik sonuçta.